NEOM, Suudi Arabistan'ın Tebük bölgesinde planlanan bir şehirdir. Proje ilk olarak 24 Ekim 2017 tarihinde Prens Muhammed Bin Selman tarafından açıklanmıştır. NEOM'un ülkenin kuzeybatısında Kızıldeniz'e ve Suudi Arabistan'ın Mısır ve Ürdün ile paylaştığı sınırlara yakınlarında yer alması planlanmaktadır. NEOM'un ilk bölümünün 2025 yılına kadar tamamlamaya hedeflenmektedir. Projenin tahmini maliyeti 500 milyar dolar olacağı düşünülmektedir. Projenin tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarıyla desteklenmesi planlanmaktadır. Şehrin toplam 26.500 kilometre karelik bir alanı kaplaması ve Kızıldeniz kıyısı boyunca 460 kilometre uzanması planlanmaktadır. Suudi Arabistan'ın Tebük bölgesinde planlanan bir şehir olan NEOM, ilk olarak tam 4 yıl önce Prens Muhammed Bin Selman tarafından açıklanmıştı. Ülkenin kuzeybatısında Kızıldeniz'in ve Suudi Arabistan'ın Mısır ve Ürdün'e olan sınırları yakınlarında yer alması planlanıyor. Planlanan alanın 120 kilometre karelik bir sahil şeridi boyunca uzanması ve çölü kapsayan şehrin inşasının 500 milyar dolara mal olması bekleniyor. Suudi Arabistan Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın yıllar önce paylaştığı rüya proje NEOM şehri yeniden gündeme geldi. 2024 yılında halka arz olacağı açıklanan projenin en dikkat çeken noktalarından bazıları arasında çölde bir kayak merkezi ve yüzey sanayi yer alıyor. Suudi Arabistan'ın en büyük hayallerinden biri olan ve sıfırdan inşa edilecek olan bu şehrin neredeyse Belçika kadar büyük olması bekleniyor. NEOM, Suudi Arabistan'ın ekonomik çeşitliliğini arttırmayı ve petrole olan bağımlılığı azaltmaya amaçlayan iddialı bir projedir. Bu proje Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın vizyonuyla şekilleniyor. 1,5 trilyon dolarlık devasa bir yatırımı ifade ediyor. 26.500 kilometre karelik bir alana yayılacak şekilde tasarlanmış ve ülkenin batısındaki Tebük vilayetinde yer alacak proje, Suudi Arabistan'ın Vizyon 2030 stratejisinin önemli bir parçası olarak ülkenin gelecekteki ekonomik yapısını dönüştürmeyi hedefliyor. Başlangıçta 500 milyar dolarlık bir proje olarak öngörülen NEOM'un maliyeti zamanla 1,5 trilyon dolara yükseldi. Proje 2039 yılında tamamlanması öngörülen pek çok alt bileşene sahip. NEOM'un en dikkat çeken bölümleri arasında The Line, Oxagon, Trojena, Sindalah ve Magna yer alıyor. The Line 170 km uzunluğunda bir aynalı şehir hattı olarak tasarlanmış ve tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışması planlanıyor. Bu şehirde 9 milyon nüfusun yaşanması bekleniyor. NEOM'un bir diğer dikkat çeken projesi Oxagon adı verilen ve deniz üstünde yüzen bir sanayi bölgesi oldu. 40 kilometre kare büyüklüğünde olması planlanan bölgenin dünyanın en büyük sanayi sitesi olması bekleniyor. Türkçe anlamı sekizgen olan Oxagon, Kızıldeniz'i kıyısına inşa edilecek. Dünyanın önde gelen konteyner terminallerinden biri olması hedeflenen Oxagon'un aynı zamanda Orta Doğu'nun teknoloji merkezi haline gelmesi de planlanıyor. Organize sanayi bölgesinin yeşil enerji üreten tesislere ve dev teknoloji şirketlerine ev sahipliği yapması bekleniyor.
Aynı zamanda sanayi bölgesinin yakınında NEOM Uluslararası Havalimanı'nda yer alacağı açıklandı. Oxagon sekizgen şeklinde inşa edilecek entegre bir sanayi kenti olacak ve burada üretim, araştırma, geliştirme faaliyetlerine odaklanılacak. Trojena, Arap Yarımadası'nın ilk açık hava kayak merkezi olarak tasarlanmışken Sindalah, Suudi Arabistan'ın lüks turizminde yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Magna ise sürdürülebilir turizmi hedefleyen bir yaşam alanı olarak planlanıyor. Ancak NEOM tüm bu büyük hedeflere ulaşırken çeşitli zorluklarla karşı karşıya. Yerel halkın zorla yerinden var edilmesi, projelerin yavaş ilerlemesi ve işçi ölümleri gibi olumsuzluklar projenin etrafında tartışmalara yol açmış durumda. Ayrıca devasa ölçekli projelerin çevresel etkilerinin tam olarak ne olacağına dair belirsizlikler bulunuyor. NEOM'un tasarımı, ölçeği ve iddialı hedefleri dünya çapında dikkat çekerken tamamlanması için gereken zamanın uzaması ve karşılaşılan engeller projenin geleceğini belirsiz kılabiliyor. NEOM'da inşa edilmesi planlanan ve en sıra dışı projelerden birinin adı 120 kilometre uzunluğunda yan yana sıralanmış iki binadan oluşan The Line oldu. Bu yapının altından hızlı tren hattının geçmesi planlanıyor. Ayrıca bu dev binanın içerisinde konutlar, alışveriş ve kongre merkezleri, marina ve hatta bir futbol stadyumu da olması planlanıyor. Yapıyı baştan sona kat edebilen hızlı tren hattı şehirde yaşayan kişilerin bir uçtan bir uca gitmesi yalnızca 20 dakika sürecek. Aynı zamanda binaların içerisinde yapılacak olan dikey tarım sistemi sayesinde şehir sakinleri için gerekli bütün yiyecekler üretilebilecek. Prens Selman'ın uzun zamandır hayalini kurduğu bu rüya şehrin konsept olarak stadyum, yat kulübü, yenilenebilir enerji ve gıda kaynakları gibi yaşayanların ihtiyaç duyacağı hemen hemen her şeyi içerecek bir şekilde ayarlandığı açıklandı. Prens, şehirde hiçbir şekilde fosil yakıt kullanılmayacağını ve şehrin karbon ayak izinin sıfır olacağını belirtti. NEOM'un emlak ve turizm gelirleri sayesinde ülke ekonomisine büyük bir katkı sağlaması hedefleniyor. Aynı zamanda şehrin Silikon Vadisi benzeri bir teknoloji üssü olması ve dünyanın en önemli teknoloji şirketlerine de ev sahipliği yapması planlanıyor. NEOM'un bir diğer dikkat çeken projesi Oxagon adı verilen ve deniz üstünde yüzen bir sanayi bölgesi olması, 40 kilometre kare büyüklüğünde olması, planlanan bölgenin dünyanın en büyük sanayi sitesi olması beklendiğini gösteriyor. Türkçe anlamı sekizgen olan Oxagon, Kızıldeniz'i kıyısına inşa edilecek. Dünyanın önde gelen konteyner terminallerinden biri olan hedeflenen Oxagon'un aynı zamanda Orta Doğu'nun teknoloji merkezi haline gelmesi de planlanıyor. NEOM'a dair ilk detaylar okuyanlarda karmaşık hisler uyandırıyor. Yapay zekalı sokak kameraları distopik bir portre çizerken robot dinozorlardan oluşan tema parkı ise çocuksu bir hava uyandırıyor. The Wall Street Journal'ın haberinde dikkat çeken diğer detaylar ise şu şekilde sıralanıyor. Bulut tohumlama. NEOM deniz kıyısında ve etrafı çöllerle çevrili bir alanda inşa edilecek. Bu ortamda rahatlıkla yaşanabilmesi için bulut tohumlama ile yağmur yağdırılabileceği belirtiliyor.
Gözetleme: şehrin her yerinde yüz tanıma yeteneğine sahip güvenlik kameraları bulunacak ve dronlar uçurulacak. Genetik mühendislik: Neom'da bir tür genetik modifikasyon projesi de uygulamada olacak. Uçan taksiler: bölgenin valisi Prens Fahd bin Sultan'ın bir planlama toplantısında yol veya kaldırım istemiyorum, 2030'da uçan arabalara sahip olacağız dediği iddia ediliyor. Bir diğer planlama belgesinde ise şehirde otomobil sürmenin tamamen eğlenceye yönelik bir aktivite olacağı belirtiliyor. Bu konudaki bilgiler oldukça sınırlı ancak şehirde sahte bir ayın bulunmasında sunulan teklifler arasında olduğu iddia ediliyor. Bunun nasıl gerçekleşeceği konusunda ise şimdiden bir şey söylemek mümkün değil. Ancak akıllara gelen ilk seçenek uzayın canlı görüntülerinin dronlar ile yansıtılmasıyla birlikte ayın oluşturulması düşünülüyor. Oldukça iddialı görsellerle tanıtan The Line projesinde çalışanlar bile bu fantastik hayalin ne ölçüde gerçekleştirilip gerçekleştirilemeyeceğini henüz kestiremediklerini belirtiyorlar. Ayrıca her ne kadar bu mega proje herkes için gibi gözükse de muhtemelen sadece bir daire alacak kadar parası olanlara hitap edecek. Uydu görüntüsünde de görüldüğü gibi golf sahası ve helikopter pisti çoktan inşa edilmiş durumda. Neom'un bir diğer dikkat çeken projesi Oxagon büyüklüğündeki planlanan bölgenin dünyanın en büyük sanayi sitesi olması bekleniyor.